Ne yaptınız şimdi, annem balkonu ya kapattırıyor.
Evet hocam, balkonu kapatıyoruz.
Çoğu diyor ki oraya kapattır diyordu. Onlara uydu ha.
Hocam bizim burada böyle ya.
Kış günü değil mi? Baca yeri bırakacaksın değil mi? Sobada kuruyor ya.
Evet. Evet hocam, baca yeri şu köşede var.
Kışın atölye bura.
Evet.
Ne kadara yapıyorsun böyle metrekaresini isteyenlere neye soran olur. Şimdi bana sorarlar.
Hocam e, tek camlı olarak şu an iki bin altı yüz gibi. Isı camlı olarak da üç bin beş yüz.
üç bin beş yüz ha.
Evet hocam, tek cam ısı cam farkı var. Ama işler biraz daha büyük olduğunda fiyat tabii biraz daha iniyor hocam.
Ha değil mi? Kış günü çok iş de olmuyor değil mi? Yazın daha çok oluyor Tufanbeyli inşaat.
Aynen hocam, bizim e, iş sezonluk gibi, kışın çok şükür yine de ekmek çıkıyor hocam aynen.
He. Ufak tefek oluyor. Nasıl anne, ne yaptın? İyi oluyor mu?
Niye diyeyim? Şurada yemek yapıyorum.
Kapat ka kapattır kapattır diyorlar.
Niye diyeyim? Kapattırıyorum. He.
Komple şuraya kadar kapanacak he mi?
Kapanacak.
Komple hocam baştan boya kapatacağız.
İyi bak. İyi bakayım, eline sağlık ya. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun hocam, eyvallah.
ÇALHAN mı yazıyor seninki? Ne?
ÇALHAN Yapı.
ÇALHAN Yapı'ya teşekkür ederiz diyor.
Evet hocam. Eyvallah hocam, sağ olun.